Merhaba arkadaşlar. AYT hazırlık çalışmaları yapıyoruz ve bu çalışmamızda konumuz doğal kaynaklar. İlk sorumuzla başlayalım. Bazı ülkeler sahip oldukları zengin doğal kaynaklar, gelişmiş teknoloji, sermaye birikimi ve nitelikli iş gücü gibi faktörlerin tamamı sayesinde yüksek kalkınma düzeyine ulaşmıştır. Bu faktörlerin tamamı gibi ülkelerden hangilerinin yüksek kalkınma düzeyine ulaşmasında etkili olmuştur diye soruyor. Hangi ülkeler arkadaşlar? Japonya, ABD, Kanada, İsviçre. Arkadaşlar buradaki ülkelerin dördü de gelişmiş ülkeler. Yani gelişmiş teknoloji, sermaye birikimi, nitelikli iş gücü gibi faktörlere sahipler. Ancak Japonya ve İsviçre doğal kaynak bakımından zengin ülkeler arasında değiller. Bu nedenle hangilerinde tamamı etkilidir dediğimizde arkadaşlar ABD ve Kanada'da etkilidir. Yani sorumuzun doğru cevabı 2 ve 3'ün olduğu C seçeneği olacaktır. Doğal kaynaklarla ilgili diğer sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki tablolarda bazı doğal kaynaklar ve bu doğal kaynaklar açısından yüksek potansiyele sahip bazı ülkeler verilmiştir. Bu doğal kaynaklar ve potansiyelin yüksek olduğu ülkeler aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirmiştir? Öncelikle doğal kaynaklara bakalım arkadaşlar. Güneş, petrol ve orman doğal kaynaklarımız var. Ülkeler ise Cezayir, Venezuela ve Brezilya. Şimdi bu doğal kaynaklar ve ülkeleri eşleştirdiğimizde örneğin güneş enerjisi bakımından potansiyelin en yüksek olduğu ülke Cezayir olarak söyleyebiliriz. Petrol rezervi bakımından da büyük potansiyele sahip ülkelerden bir tanesi Venezuela'dır. Ve orman bakımından büyük potansiyele sahip ülkelerden bir tanesi yağmur ormanlarının da bulunduğu Brezilya'yı söyleyebiliriz. Yani arkadaşlar güneş Cezayir, petrol Venezuela, orman Brezilya eşleştirmesinin olduğu E seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Diğer sorumuz ile devam ediyoruz arkadaşlar. Ülkelerin sahip oldukları doğal kaynak potansiyelleri ile ekonomik faaliyetleri arasında güçlü ilişkiler olabilmektedir.
Aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnek gösterilemez? İsveç'te kağıt endüstrisinin gelişmesi. Arkadaşlar, İsveç dünyada orman varlığı bakımından zengin olan ülkelerden bir tanesidir. Ve kağıt endüstrisinin gelişmesi için gerekli olan orman doğal kaynağı potansiyeli de iyidir. Bu nedenle bu durumun etkili olduğunu söyleyebiliriz. Japonya'da otomotiv endüstrisinin gelişmesi. Japonya doğal kaynaklar bakımından zengin değildir. Dolayısıyla endüstrisinin gelişmesi için ihtiyaç duyduğu doğal kaynakları dışarıdan almaktadır. Bu nedenle bu duruma B seçeneğindeki Japonya'da otomotiv endüstrisinin gelişmesi gösterilemez arkadaşlar. İsviçre'de kış turizmine yönelik yatırımın yapılması, İsviçre'nin doğal kaynaklar bakımından kış turizm potansiyeline uygun olmasıdır. Kar yağışının olması, arazinin buna uygun olması kış turizminin gelişmesinde önemli, yani bizim sorumuza örnek gösterilebilir. Hindistan'ın dünya çay üretiminde ön sıralarda yer alması, Suudi Arabistan ekonomisinde petrol ihracatının önemli olması da yine doğal kaynak potansiyelleriyle ekonomik faaliyetler arasındaki ilişkiye örnek gösterilebilir. Hangisi örnek gösterilemez? B seçeneği örnek gösterilemez ve sorumuzun doğru cevabı B olacaktır. Diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Sorumuz daha önceki yıllarda AYT'de çıkmış bir soru. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Taş kömürünün sanayide enerji kaynağı olarak kullanımı ilk olarak bu alanların hangisinde başlamıştır diyor. Haritadaki işaretli yerler nereler, onları söyleyelim. Öncelikle bir numarada Amerika Birleşik Devletleri'nin doğusunun işaretlendiğini görüyoruz. 2'de ise sevgili arkadaşlar İngiltere ve Batı Avrupa'nın işaretlendiğini, 3 numarada Asya'nın iç kesimlerinin, 4 numarada Hindistan'ın da bulunduğu Asya'nın güneyindeki bir alanın ve 5 numarada Çin'in bulunduğu Asya'nın doğusundaki bir alanın işaretlendiğini görüyoruz. Taş kömürünün sanayide enerji kaynağı olarak kullanımı sanayi devrimi ile ilişkilendirilebilir. Sanayi devriminin gelişmesinde ve günümüze kadar sanayileşme sürecinde taş kömürü önemli bir yere sahiptir. İlk olarak sanayi devrimi İngiltere ve Batı Avrupa'da gerçekleşmiştir. Dolayısıyla taş kömürünün sanayide enerji kaynağı olarak ilk kullanımı sevgili arkadaşlar 2 numaralı alanda olduğunu söyleyebiliriz. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır.